Selam arkadaşlar. Borba Vilaçosa antik antik kente geldik. Roma zamanında kalan ee, yerler, surlar. Ee, burada bir e, heykel tıraş yapmışlar. Heykel var burada. E, uzanmış. Tabi mutlu e, eski olduğundan çoğu yer belli olmuyor. dokuz yüz altmış beş. Uuu. Tabi yazılar var ama e, tabi çok eski olduğundan çoğu yer silinmiş. bin dokuz yüz seksen iki. Şimdilik e, e, buradaki e, mezarlıkları göstereceğim size. Hemen yanında kilise var. Şu anda e, mezarlığa giriyoruz.
Mezarlar böyle. Ee, burada e, bizim gibi e, yani gömülüyor e, ama bunlar sekiz sene sonra çıkartılıyor tekrar. Ee, işte çok parası olanlar da işte yer alıyorlar. O da çok para, bir ev parası. Ee, çıkarıyorlar. Ondan sonra bir kutu gibi şey var. Kutuya koyuyorlar. Ondan sonra e, kutularda o şekilde bekletiyorlar. Evet. Ee, Katoliklerin, Hristiyanların mezarlıkları böyle. sekiz sene sonra çıkarıyorlar. Kutulara koyup şeyler var. Ee, göz göz odalar var. Oraya koyup bekletiyorlar. Ee, yerler çok pahalı olduğundan e, yani gömülüp kalmıyor. E, yani e, devamlı kalan yerler de var. Onlar e, bir ev parası. Tabii herkesin gücü yetmiyor tabii. E, gömülüyorlar. sekiz sene sonra çıkarıp kutulara koyup, yani sandık gibi bir şey koyup e, göz göz oda şeyler var. Raflar var. Onlar da o şekilde bekletiyorlar. İşte gelip temizlik yapıyorlar. Burada mum falan yerleri var. Devamlı gece mum ışığında oluyor mezarlıklar. Böyle. Birazdan e, şeye gideceğiz. Kilisenin içinde de size resim çekeceğim. Video.
Şimdi e, kilisenin önündeyim. Size içerisini falan göstereceğim. Bu da girişi. Bilmiyorum. Tabi izin veriliyorlar mı, vermiyorlar mı? Bakacağız. Buraya oturuyorlar. Burada dua yapıyorlar. İsa'nın çarmıha e, gerildiği şeyi var burada. Burada para atıyorlar. E, mum alıyorlar, yakıyorlar. Bunlar da oturup dua ediyorlar. Şu anda öğlen saatinde kimse yok. Sakin.
Borba Pilla'dan cemitério, igreja. Maria Fatima. Burası cumartesi, pazar e, ayin yapılıyorlar. Ama diğer günleri böyle sakin.
Burada para atıyorlar. Böyle e, dilek diliyorlar. Mumları yakıyorlar burada. Evet arkadaşlar. Size Portekiz Bara'dan e, kiliseden görüntüler. E, kiliseden çıktım. Yan tarafa yine e, mezarlıkları. Bunlar çok eski işte, yani bizdeki nasıl ki büyük alimlerin şeyi varsa onlar da bu şekilde alimlerin şeyi, yani e, papazların e, mezarlıkları. Normal insanlar bunlar e, şey işte büyük papazların mezarlıkları. İçeride bak e, şey var sandıkta, yani onun içinde işte ölüsü var. Böyle yerler e, sandıklara koyup o şekilde muhafaza ediyorlar. Burada üç altı kişi var. Papazlar, işte büyük alimlerin e, mezarlıkları bunlar. Evet arkadaşlar. Portekiz kilise ve mezarlıktan görüntüler verdim. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.